Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birisinin canlı yayındayız. Melekle Eğlen. Kendisi şu an.
O kadar fazla şansımız, yani o kadar yani o kadar şey arkadaşlar. O kadar hızlı parti parti.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hmm.
Yani ilk defa böyle.
Hadi. Şimdi
Bakalım abonesi üç yüz altmış bir.
oynarım ya. Ne?
Evet, tablet yanında arkadaşlar. <laughs> Sizlerle birisinin canlı yayınına katıldık. Uzun video yani.
Tamam oynarım. Ee, şey oynarım Yiğit Alp. İsmim Yiğit.
E, ne?
Tamam.
Lahmacun.
Oynarım Yiğit. Yiğit.
Ben de oynar mısın?
Herkes yani isteyen herkesle oynarım.
Ben.
Ama ne kadar fazla parti yazılırsa o kadar fa- yeni parti şansımız olur. Teşekkür. Rica ederim. Arkadaşlar ne kadar fazla parti yazarsanız o kadar fazla yeni parti şansımız olur. Parti yazarsanız yeni partiye geçeriz yani. En fazla beş parti yaz, yani beş kişi parti yazmalı. Yeni partiye geçebilmemiz için.
Evet. Birkaç dakikadır burada ilk yazdın. İrem Dökmeci ben. Hello, merhaba yazmışız.
Tamam ben geçeyim mi?
Şimdi diyeceğiz ki
Buraya nasıl geçtin acaba o bitiren kişi? Ha.
hangi oyun o?
Bir türlü gelemiyorum. Abla artık kod yazar mısın artık? Hangi oyun o?
Evet.
Super Bear Adventure Ram.
Mahalledeki seslere kusura bakmayın.
Abla orayı ben hemen geçiyorum. Nasıl geçiyorsun Yiğit? Ben hiç geçemiyorum.
Biri Yener Yi Yigi Talp diye birisi demiş ki abla orayı ben hemen geçiyorum.
Çünkü burada zıplatması bir. Aa yaptım. Hadi eh tamam şükür.
Evet.
Şu anda geride olan tek şeylerden. Ha, geride bir arkadaşımız daha varmış.
Tersçe okumayı bilen vardır herhalde, değil mi? Yani baksanıza.
Abla göbek saldırısı yap, tırman oluyor. Tamam Yiğit. Ben de burayı biraz hızlı yapıyorum.
Tamam. Abla göbek saldırısı yap, tırman ve oluyor.
Ve şu uzun parkuru arkadaşlar. Oraları biraz hızlı yapıyorum. Gerçi burada biraz zorlanıyorum. Köstebeklerin kafasından zıplaya zıplaya.
Evet, biraz garip olduk. Evet arkadaşlar, böyle kısa sürede
Tamam İrem. Arkadaşlar o zaman yani önce Fatma çıkmadıysan yazsana. Fatma çıkmadıysan yazsana.
ama
Sen ne? Çünkü sana özel yer ayırdım ya.
B K X T
Abla ben orayı hemen geçemiyorum. Sana birisi ya.
oynamak.
Tamam Yiğit.
Şu anda ne yaptı?
Ama P K X'de oynamak. P K X'de de arada oynuyoruz e, İrem. Ama P K X'de oynarken genelde çok az kişi geldiği için genelde Süper bir oynuyoruz.
Arkadaşlar size diyorum yani ne kadar fazla parti yazarsanız o, yani en fazla beş kişi parti yazarsa o zaman yeni parti kuracak ama siz yazmadığınız için abla kuracak.
Şimdi diyoruz ki P K X oynayacağın zaman benim kanalımdan yorum yap ya da bir şey filan. Haber ver gene bana. Birlikte oynayalım. Hem senin kanalında da video çekerken ben de gözükmüş olurum. Ben de çekiyorum videolar P K X filan. Sen de çok iyisin ha. Haberin olsun.
Gelir misin?
Evet.
Arkadaşlar parti yazar, yani beş kişi parti yazarsa partiye geçeceğim. Yani yeni partiye geçeceğim arkadaşlar. Ama kaç kere dememe rağmen hiç kimse parti yazmadığı için yeni parti geçmiyorum. Arkadaşlar parti yazarsanız yeni partiye geçerim.
Video muydu?
Parti. Bir kişi oldu.
Videoda mıydık?
Beş kişi lazım.
Çek çek.
Bir kişi oldu. Birazdan uyuyacağım.
Evet bakın.
Tamam Fatma, o zaman direkt geçelim.
It me.
Şuraya geçelim.
Siz okuyabiliyor musunuz hiç?
Arkadaşlar parti yazın. Yeni partiye geçiyoruz Fatma. O zaman tamam. Fatma Fatma tamam, yeni partiye geçiyoruz o zaman.
Can, canlı yayını.
Çıkıyorum partiden. Arkadaşlar yazsam gelir misin?
Kanal falan var. Böyle sizinle pek
Arkadaşlar bir dakika geleceğim birazdan.
susturak.
Evet.
Yani sizinle pek ilgilenemedim ama olsun yani. Heykel gibi kaldım lan. Evet. Hmm. Bu aralar böyle kafayı yediğime kusura bakmayın.
Abla yazsam gelir misin? Ee, ya şey e, ama e, böyle olmuyor.
Aa, ha, Süper Bear bakın yazıyor.
Fatma, Fatma hala canlı yayındaysan canlı yayındaysan yazsana.
Tabii kamera gözüktürürse.
Şimdi sen yani senle oynuyoruz.
Bu oyunu çok merak ediyor.
Sana özel yer. Arkadaşlar şu anda partiye kodunu gören hiç kimse yazmasın bir dakika.
Bir dakika.
Önce şey, önce şey gelecek.
Şu var ya, çıkartalım.
Önce Fatma gelecek. Fatma canlı yayındaysan yazsana. Canlı yayında Fatma.
Evet. Canlı yayın hep. Canlı yayın aç hep diye bir yorum yazdım.
Fatma geliyor musun? Fatma.
Kanalın adı.
Arkadaşlar bu arada fark etmedik. Like altı olmuş. Bir sonraki canlı yayın şey canlı yayın olacak.
Evet altı. Bir dakika. Diyeceğim ki yo.
Fatma geliyor musun? Gelemezsen yaz. Senin için parti kuruyorum şu an.
Ben de git.
yedi sekiz sıfır sıfır sekiz.
Ben de yedi gözüküyor.
Fatma geliyor musun?
Fatma.
Gördüm.
Abla.
Evet arkadaşlar, böyle yapmak. Canlı yayında daha önce de katılmıştım. Ama Melek değil.
Ay yedi olmuş. Evet.
Gamers Türk diye birisi.
Fatma.
Hala da onu <laughs> takip ediyorum. Evet, ondan öğreniyorum birçok oyunu. Haberiniz var mı? Ha, burada Mert o. Sen kendini bir şey zannetme. Sen de sonra videomuz olacak. Hadi bay bay diyorum.